Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer karşınızda masa başı konseptiyle varım. Travel konseptinden çok farklı. İçerideyiz, ışık altındayız, masa başındayız ve önümüzde bir bilgisayar var. Aslında bu içeriği hazırlamamın sebebi gelen sorulardı. Arkadaşlarım birçoğu hangi ekipmanları kullandığımı, özellikle bu dataları hangi bilgisayar formatında düzenlediğimi merak ediyorlardı. Onunla ilgili bir kısa konuşalım istiyorum ve çok heyecanlanarak aldığım MacBook Pro on altı inç M bir Max serisi bilgisayar hakkında biraz konuşalım istedim. Yaklaşık bir buçuk ay kadar önce aldım bu cihazı ben. Bir buçuk aydır aktif bir şekilde kullanıyorum. Aldığım gün iş akışına ekledim ve direkt olarak çekime gittim. Edit süreçlerine başladım. Yani bilgisayar bir buçuk aydır çok yüksek bir temponun içerisinde benimle beraber devam ediyor. Artılarını eksilerini konuşalım. Dışarıdan baktığımızda ben birçok video izledim. İnceleme videosu izledim. Kullanıcı yorumları, kutu açılışları, yabancılar ve Türk kullanıcıların hepsini dinledim aslında. Bazı eksik olan kısımlar vardı. Yani eksik demeyeyim de anlatmadıkları kısımlar vardı. İşte bilgisayarların bu performans kısımlarını biraz daha dışarıdan takip edenler için çok netleştirici bilgiler değildi. Kesin bilgiler ama ki günlük hayattaki akışı anlatabilecek içerikler değildi. Onlar hakkında küçük tüyolar vereceğim. Yine kapsamlı bir içerik videosu değil ama yani jelatin nasıl açılır diye size izletmeyecektim. Böyle şeyler yapıyor arkadaşlar. Tamam, biraz renk katıyor ama yani bıktık yani arkadaşım. Her kutunun da bandının nasıl açıldığını da bize izletmeyin yani. Alın ürünü gösterin işte. Ben dediğim gibi aldım ve aldığım gün bilgisayar benim iş akışıma girdi. Hemen editlere başladım. Bilgisayarı aldıktan sonra bazı çekim tarzlarında da değişiklikler yaptım. Özellikle kayıt aldığım data içeriğini değiştirdim. Yine dört K çekiyordum daha öncesinde de ama dört K'da dört iki sıfır ve on bit formatında çalışıyordum. Şimdi onu dört iki iki on bit olarak değiştirdik. A yedi S üç kullanıyorum kamera olarak. Şimdi bugün bu cihaz hakkında konuşacağız ama bu cihaz hakkında konuşmadan önce ben ne iş yapıyorum, ne tarzda data boyutuyla çalışıyorum, nasıl kayıtlar alıyorum, bunları konuşalım. Çünkü yani buna herkesin ihtiyacı var mı ya da kimlerin ihtiyacı var ya da bu sizin iş hayatınızda size ne kadar büyük bir rahatlık sağlar, onunla ilgili konuşalım. Şimdi arkadaşlar Apple'ın MacBook Pro serisinde yenilediği bazı özellikler var. Bunlar benim çok hoşuma gittiler. Özellikle beklediğim şarj girişi arkadaşlar. Şarj girişi yenilendi. Daha doğrusu yenilenmedi, eskiye dönüldü. Burada manyetik bir alanla şarj kablosunu bağlayabildiğiniz bir şarj giriş kısmı yerleştirildi arkadaşlar. Daha önceki modellerde Type-C üzerinden gerçekleşiyordu şarjlar ama buradaki manyetik alanla tutan MagSafe inanılmaz rahatlık. Yani ben S R Şarja takacağım, örnek veriyorum. Oturuyorum masada ve şarja takacağım bilgisayarımı. Yani gelip şu şekilde Type-C girişi ya da bir şarj girişi yeri aramak zorunda kalmıyorum. Bakın şimdi bilgisayar başında çalışıyorum ve bilgisayarımda şarj girişi yerini aramadan sadece manyetik olarak gördüğünüz gibi buraya tuttuğumda bilgisayar şarj oluyor. Ve burada şarja taktığımda yanan bir turuncu ışık var. Şarjım yüzde yüz olduğunda bu ışık yeşil renge dönüyor. Bilgisayarımın ekranı açmadan bilgisayarımın şarjının dolu olup olmadığını, şarj olup olmadığını anlayabiliyorum. Ee, yeni kablonun kalitesi çok iyi arkadaşlar. Ee, dış kaplamasında ayrı bir kumaş yapısı var. Yani plastik değil, böyle zamanla kırılıp aşınıp parçalanacak bir yapısı yok açıkçası. O yüzden ben çok sevdim. Arkadaşlar bu şarj adaptörünün bu teknolojiye uygun olmadığını düşünüyorum. Yani ben mobil olmak istediğim sürece yanımda zaten ekstra ağırlık istemiyorum ama bu şarj adaptörü tamam hızlı bir şarj adaptörü ama taşıması zor ve çantada ekstra ağırlık oluşturan bir şarj adaptörü. Bilgisayar zaten yeterince ağır. Üzerine bir de bunu taşımak zorunda kalıyoruz yanımızda. Şarj adaptörü teknolojisinin bu bilgisayar teknolojisine uygun olmadığını düşünüyorum. Gelecek olan yeniliklerden birinde bu olacağına inanıyorum aslında. Bilgisayarın şarj performansı harika arkadaşlar. Bir saat içerisinde yüzde yüz şarja ulaşabiliyorum. Belki de bir saatten daha az bir süre içerisinde ulaşıyorumdur. Çok hızlı şarj alıyor ve ağır bir performans, yani bilgisayarı yoran bir uygulama kullanmama rağmen bilgisayarın pilde çalışma süresi günde yaklaşık altı yedi saati bulabiliyor arkadaşlar. Bu da daha önceki MacBook modellerine baktığımızda harika bir özellik olarak çıkmış oluyor karşımıza. Diğer tarafta eklenen girişler ise arkadaşlar H D M I çıkışı ve S D kart okuyucu. Bu iki durumda bizim için çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü ben set ortamında, çalışma alanımda kartımı hızlıca aktarmak istiyorum ve burada ekstradan adaptörler bulunmasını istemiyordum. Direkt şimdi S D kartımı buraya takıp görüntülerimi içeri, bilgisayarın içine yedekleyebiliyorum ya da başka bir yere alabiliyorum. H D M I çıkışı da çok önemliydi. Bilgisayardaki bir projeyi bir ekrana yansıtmak istediğimde yine adaptör kullanmak durumunda, dönüştürücü kullanmak durumunda kalıyordum Type-C'den çıkış alarak. Bu da bitti artık. Direkt H D M I, normal standart bir H D M I kablosuyla istediğimiz yere aktarabiliyoruz. dört K kalitede altmış kare hızda görüntü çıkışı var. Bilgisayar biraz kalın arkadaşlar. Alışık olduğumuz MacBook bilgisayarlarının inceliğinden farklı kalınlığa sahip. E, tabii böyle güçlü bir işlemci sistemine sahip bilgisayarda tabii ki ekstra bir alana ihtiyaç vardı. Böyle bir batarya gücü içinde ekstra bir alana ihtiyaç vardı. E, olması gereken olmuş. Sadece dediğim gibi handikap olarak ağırlığı etkileyen bir durum var. O da bu performansı kullanmak isteyenlerin artık göz yumacağı bir durum. Arkadaşlar ben çekime gittiğimde ortalama yetmiş ile yüz elli gigabayt arasında bir data kaydı alıyorum. Eğer bu yüksek tempolu bir günse iki yüz elli gigabayta kadar çıkabiliyor aldığım kayıtlar. Yani benim bu bilgisayarda oluşturduğum proje boyutu yetmiş ile iki yüz elli gigabayt arasında değişiyor diye ben size ileteyim. Bu MacBook Pro bana geldiğinden beri kayıt alt değerlerimi dört iki iki on bit olarak revize ettim.
Tabii bu bize post prodüksiyonda inanılmaz bir hakimiyete neden oluyor. Bunu da daha detaylı ilerleyen bölümlerde anlatabilirim. Şimdi çok yüzeysel olarak bilgisayar hakkında konuşacağız. Benim çalışma şeklim olarak dediğim gibi böyle bir data boyutuna sahibim ben. yetmiş ile iki yüz elli gigabaytlık çekim temposuna bağlı olarak değişen bir aralıkta benim aldığım kayıt boyutları. Bu bilgisayarı neden tercih ettiğimin sebebi de aldığım data boyutlarıyla edit programı içerisinde rahat bir şekilde hareket etmek istiyordum. Herhangi bir donma ya da performans problemi yaşamadan edit sürecini en hızlı ve akıcı şekilde yapmak istiyorum. Çünkü şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Eğer ki post prodüksiyon kısmında programın sizi bekletme süreleri, örnek veriyorum ara renderlar, örnek veriyorum ön izlemeler, örnek veriyorum titreşim engelleme gibi kullandığımız bazı efektlerde bilgisayar performansına göre size verilen bir süreyi kapsıyor ve bu süre ne kadar uzun olursa siz bu projenin odağından çıkmış oluyorsunuz. Evdeki iMac'imde şu an bu MacBook Pro'nun performansı yok ve iMac üzerinde çalışırken benim ara renderlarda olsun, işte bazı uyguladığım efektlerde olsun programın bana verdiği bekleme süreleri çok daha uzundu. Süreler uzun olduğu için odağım projenin dışına kaymaya başlıyordu. Örnek veriyorum, bana tahmini bir iki dakikalık üç dakikalık bekleme süresi veriyor ve ben bu süreyi tamamen bilgisayarın kendisine ayırıyordum. Herhangi bir bilgisayarda işlem yaparak bu süreyi ya da işlemcinin performansını zorlamıyordum. E bu sefer iki üç dakikalık süreçte de bilgisayarın başından kalkabiliyorsunuz ya da elinize telefonu alıp gelen mesajlara bakabiliyorsunuz. Sosyal medyaya girebiliyorsunuz ya da farklı bir bilgisayar, ikinci bir bilgisayarıma geçip orada farklı bir işleme odağımı kaydırabiliyordum. Ve bu sefer geriye projeye iki dakikadan sonra dönmek yerine yarım saat sonra dönebiliyorum. Yani bunlar benim odağımı kaydırdığı için iş akışımı da engelleyen, beni bayağı bir süreçten koparan kısımlardı. O yüzden ben istedim ki bir bilgisayarım olsun, istediğim işlemleri yaparken bilgisayar beni minimum sürelerde bekletsin ki benim odağım projenin dışına kaymasın. Ben projenin içinde kalayım. Kurguyu e, aklımda canlandırdığımda farklı bir şey düşünmeden akıcı bir şekilde tek seferde başka herhangi bir şeyle ilgilenmem gerekmesin diye düşündüm ve bu bilgisayarı almak istedim. Bu bilgisayarı tercih etmemdeki en önemli neden bu. İkinci önemli nedense arkadaşlar bildiğiniz üzere laptop dediğimizde, dizüstü bilgisayar dediğimizde bizim mobil çalıştığımız anlamına gelen bir çalışma alanı bu. Ve ben mobil olarak çalışırken istiyorum ki bilgisayarım bana prizde değilken de maksimum performansla cevap versin. Diğer marka cihazlarda bu durum biraz değişiyor. Çünkü e, fişten çektiğiniz an aldığınız performans yarı yarıya düşüyor. Ben güç kaynağı olmadan böyle bir performans kaybı yaşayacaksam eğer masa başından kalkmamam gerektiği anlamına geliyor. MacBook Pro tercihimdeki ikinci en büyük nedendir. Güç kaynağı olmadan benim bu bilgisayardan maksimum performansı alıyor olmam. Diğer bir neden ekran arkadaşlar. Çünkü piyasadaki birçok markanın, modelin ekran kalitesinden yüksek bir ekran kalitesi var. Ve biz görsel işlerle uğraştığımız için yani fotoğraf olsun, video olsun Ben doğru renkleri görmek istiyorum. Yani yapmak istediğim, hayal ettiğim rengi doğru bir şekilde aldığımı bilmek istiyorum. Bu bilgisayarların renk kalibrasyonu, ekran kalibrasyonu yüzde yüze yakın doğruluktalar. Tabii ben bu bilgisayarı almak istediğim dönemde kurdaki yüksekliği fark ettiğim için Apple ürünlerine bir zam geleceğini biliyordum ve zamdan yaklaşık üç gün kadar önce bilgisayarı almak için bayağı bir çaba harcadım. Çünkü stoklar ya sıfırdı ya da istediğim ürünün stoğu yoktu arkadaşlar. Bu cihazdan önce ben otuz iki gigabaytlık RAM'i olan, bir terabaytlık da S S D'si olan cihazı almak istemiştim ama piyasada hiçbir yerde yoktu. O yüzden ya bir alt segmente ya da bir üst segmente geçmem gerekecekti. Tercihimi bir üst segmentten kullandım ve altmış dört gigabaytlık dört terabaytlık S S D'si olan modeli tercih ettim. İyi ki dört terabaytlık almışım çünkü bir buçuk aydır kullanıyorum cihazı ve hafızasının yarısını doldurdum. Bu datayı aktarıp bunun içinde tutmak zorunda da değilsiniz ama şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Sizin kurgu programını kullanırken maksimum performans almak için ana datanızı bilgisayarın içinde bulundurmanız gerekiyor. Yani yanınızda tabii ki yüksek aktarım hızına sahip bir S S D kullanıyorsunuzdur. Bundan da datayı alabilirsiniz ama asıl önemli olan kısım ana datanın bilgisayar içerisinde bulunması gerekiyor. Yani bu çalışma alanını ben ekstra dallanıp budaklandırmak istemiyorum. Buradan bir S S D kablosunun ve S S D'nin gözükmesini, uzamasını, sallanmasını istemiyorum. Ne varsa bu bilgisayarımın içinde olsun. Herhangi bir şeyi sök tak yap-, yapmayayım. Herhangi bir şeyi koymak için ekstra yer aramayayım. Ben bu cihazı çantamdan çıkardığım an masaya koyup editime, çalışmama başlayabileyim. bir terabayt da yeterli bir hafıza ama dediğim gibi ben günde minimum yetmiş, maksimum iki yüz elli gigabayt data alabilen bir çalışma temposu içerisindeyim. Handikapına gelecek olursak eğer, bu cihazın ağır olduğunu birçok inceleme videosunda izlemiştim zaten ama ya yani bir laptop ne kadar ağır olabilir ki? İdare ederiz, taşıyabiliriz, yani ne kadar olabilir diyordum. Yani laptop zaten ekran boyutu olarak büyük bir ekran. Tamam, istediğimiz bir ekran boyutu. Çünkü yani ben burada edit sürecimde çalışırken ekranlarımın hepsini düzgün ve yeterli seviyede görebileceğim bir ekran istemiştim. O yüzden on altı inç'i aldım. Ama cihazın ağırlığına gelecek olursak şöyle söyleyeyim. İki elle tutmadığınız sürece bu cihazı masa üstünden kaldırmak biraz zor arkadaşlar. O yüzden ağırlığı biraz yorucu. Bu bilgisayarı ekipman çantama koyduğumda ekipmanımın ağırlığıyla birlikte çanta kolay kolay taşınabilecek formatın dışına çıkıyor. Yorucu bir hal alıyor. Kabul edilebilir mi? Edilebilir ama ne kadar süre edilebilir? Orası tartışılır. Yorucu bir bilgisayar ağırlığına sahip. O yüzden ikinci bir taşıma çantasında kullanıyorum genelde bilgisayarı. Ekipman çantamda çok nadir olarak taşıyorum. E, ikinci handikap arkadaşlar, bu cihazı aldığınızda, yani benim kişisel Önerimdir. Bir koruma kabı almanız. Koruma kabı almıyorsanız bile ekranına koruyucu bir jelatin almanız yönünde. Çünkü ekran çok ince arkadaşlar. Ekran çok ince olduğu için bunu taşıma esnasında üzerine binen yükü olduğu gibi klavyeye basmış oluyoruz ve ekranda klavyenin izini görebiliyorum ekranı her açtığımda. Bu belli bir süre sonra ekranda kalıcı iz yaratmaya başlıyor. O yüzden jelatin kesinlikle şart, tavsiyemdir. Jelatin koruması yapın. Şimdi cihazın size açılma süresini göstermek istiyorum. Çünkü neden? Böyle karmaşık bir bilgisayar kutu açılımı gibi olsun istemiyorum video. O yüzden anlaşılabilir bilgilerle size bilgisayarın performansı hakkında fikirler vermek istiyorum. O yüzden en basitidir arkadaşlar. Ben size bilgisayarın açılma süresini göstereceğim. Programı açma süresini göstereceğim. Masaüstünün gelme süresini göstereceğim. Siz bu süreler içerisinden az çok, yani hepimiz bilgisayar kullanıcısıyız. Aklınızda fikirler oluşacaktır. Şimdi birlikte bilgisayarın bir açılma süresini görelim arkadaşlar. Ve ekran geliyor. Oturum açma ekranı geldi. Ve oturum açma ekranından masa üstüne ne kadar sürede geldiğini göreceğiz. Masaüstüne geldi arkadaşlar. Şimdi size direkt olarak Adobe Premiere Pro'nun açılma süresini gösterelim. Arayüz geldi. Şu an bilgisayarın içerisinde bulunan en yüksek data boyutlu bir projeyi açma hızını göstereceğim arkadaşlar. Bu projenin içerisinde yaklaşık iki yüz altmış gigabaytlık data var ve açıyorum projeyi. Projenin ana datası masa üstünde arkadaşlar. Ve görüntüler geldi. Ön izleme alalım hemen.
Nobody told me to settle down.
Burada sorunsuz bir şekilde dört K görüntüyü dikey formatta arkadaşlar ön izleme kalitesi full modunda olarak izleyebiliyoruz. Bu video akışının süresi yaklaşık otuz otuz beş saniye kadar Reels formatı, sosyal medya formatında. Burada herhangi bir problemimiz yok. Problem olan diğer bir konuyu sizinle bir sonraki videoda paylaşmak istiyorum. Bu MacBook Pro on altı inç için bir ön izlemeydi arkadaşlar. Şu anlık size aktaracağım konular bu şekilde arkadaşlar. Eğer merak ettiğiniz, aklınızda hala soru işareti kalan bir yer varsa bana yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizin desteğinizle beraber kanalı büyütüyorum. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Biraz masa başında içerikler var. Sonra yine travel içeriklerine de döneceğiz. Ama size teknoloji anlamında da iletmek istediğim birçok ürün var. Çünkü çok fazla ürün alıyorum. Dediğim gibi aklınıza takılan bir kısım varsa yorum atarak bana sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.